Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde fırında kıymalı patates yemeğinin tarifini paylaşacağız. Ama isterseniz önce neler gerekli bunu öğrenelim. 6 adet orta boy patates, 300 gram orta yağlı dana kıyma, 2 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 çorba kaşığı domates salçası, 1 kahve fincanı sıvı yağ, 1 su bardağı su ve yeteri kadar tuz. Malzeme listesinden sonra bu kolay yemeğimizin yapımını hemen geçelim. 2 adet kuru soğanımızın olduğunu ifade etmiştik. İnce doğramaya çalışarak başlayalım. Artık pişirmek üzere, sırasını almak üzere ocağın yanına gidelim. Tavayı ateşe yerleştirdik. Önce kıymamızı atalım. Bu sefer de böyle yapalım. Yağı ilave etmeden önce kendi yağıyla birkaç dakika ezerek kavuralım. Evet, artık yağını ilave edelim. Biraz daha kavuralım. Şimdi soğanımızı ilave ediyoruz. Biraz da tuz katıyoruz. Ve soğan şeffaflaşana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Evet, soğanlarımız iyice gevşedi. Şimdi önce salçayı atacağız. Sarımsağımız da var, hatırlarsanız iyice sıyıralım kabımızı. Sarımsağın kokusunun yoğun kalmasını istediğimiz için ateşten almamıza yakın ilave edeceğiz. Biraz kavuralım. Sarımsağımızı da ince kıydık. İlave ediyoruz. Onu da bir iki tur çevirelim. Sonra sıcak suyumuzu ilave edelim. Evet, şimdi sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Şöyle bir taşım kaynayacak ve ateşten alacağız. Evet, kıymamızı kavurduktan sonra şimdi sıra patateslerde. Patateslerimizi soyduk. Güzel. Şimdi fırın kabına yerleştirmek üzere Bu büyüklükte doğruyoruz. Şöyle gösterelim. Büyüklüğümüz bu. Patateslerimizi yerleştirdik. Şimdi hazırladığımız kıymalı harcı üzerine muntazam bir şekilde yayıyoruz. Bu arada fırınımızı 180 derecede ısıtmaya başladık. Çok yüksek ısılı olmasını istemiyoruz. Çünkü patateslerimiz henüz daha çiğ. Yavaş yavaş pişecek. Şimdi üzerine alüminyum folyoyla kapatıyoruz. Çok iyi kapatmamıza gerek yok. Sadece yanmaması için yağlı kağıt da olabilir. Şimdi fırına verebiliriz artık. Evet, fırında kıymalı patates yemeğimiz 180 derece fırında 1 saat pişti. Artık servis zamanı. Çok güzel dumanı çıkıyor. Şöyle gene de bir alt üst edelim kendi çerçevesinde ve servise sunalım. Mevsiminde domates, biber de kullanabilirsiniz. Evet, şöyle afiyetle yiyebiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde fırında kıymalı patatesin tarifini paylaştık. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı diliyorum. Hoşça kalın efendim.